Arkadaşlar merhaba, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizinle çok lezzetli, çok güzel bir kurutulmuş fasulye yemeği yapacağız. Yazdan kuruttuğumuz fasulyeleri şimdi yemek yapıyoruz. Burada yazdan kuruttuğum fasulyeler var, biberler var. Fasulyeleri güzelce yıkayıp tuzlu suda haşlıyoruz. Fasulyeleri yıkadım. Üzerine yarım yemek kaşığı tuz ekliyorum. Sıcak su ekledim. Ve üzerlerine kırmızı biberleri de ekliyorum. Kuru biberleri. Fasulyeler yumuşayıncaya kadar haşlıyoruz. Yumuşayan biberlerimizi aldım içinden fasulyenin. Fasulyelerimiz biraz daha haşlansınlar. Fasulyelerimiz gayet güzel yumuşadılar, haşlandılar. Şimdi suyunu süzüp tekrar yine yıkıyoruz. Fasulyelerimizi yıkadım. Kuru domatesleri vardı. Bunları ılık suyla ıslatmıştım biraz. Gayet güzel yumuşamışlar. Ve haşlanmış biberlerimiz var. Şimdi yemeğimizi yapmaya geçebiliriz. Tenceremizin içine yarım çay bardağına yakın sıvı yağ ekliyorum. Yarım yemek kaşığından biraz fazla tereyağı ekliyorum. Doğradığım 2 adet soğanları da ekliyorum. Soğanlar kavrulurken biz de kuru domatesleri ve kuru biberleri doğrayalım. Bir de kuru biberleri doğruyorum. Kavrulan soğanların üzerine bir yemek kaşığı salça ekliyorum. Şimdi de fasulyeleri ekliyorum. Fasulyeyi birkaç dakika kavuruyoruz. Hemen suyunu dökmüyoruz.
Şimdi üzerine doğradığımız kuru domates ve kuru biberleri ekliyorum. Şimdi sıcak su üzerine ekliyorum. Yemeğin suyu bu şekilde arkadaşlar. Kapağını kapatıyorum. Ocağın altını kısıyorum. Kısık ateşte pişiriyoruz. Şimdi üzerine bir tatlı kaşığı tuz ekliyorum. Yemeğimiz gayet güzel pişti arkadaşlar. Şimdi servise geçebiliriz. Yemeğimiz servise hazır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi dumanı üzerinde. Yemeğimiz organik, doğal. Yazın kurutuyoruz. Kışın bu şekilde yemeğini yapıyoruz. Gayet lezzetli, çok güzel bir yemek oldu. Burada videomun sonuna geldim. Umarım beğenmişsinizdir. Yeni videolarımın devamı için abone olursanız çok mutlu olurum. Beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı unutmayın. Abone değilseniz lütfen abone olun. Hoşça kalın, dostça kalın. Abone olmayı sakın unutmayın.